Evet dostlar, on beş Mayıs iki bin yirmi dört on beş kırk altıda kamu aydınlatma platformuna Elit Natural Organik Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'den pay satış bilgisi geldi arkadaşlar. Yalnız şuna dikkat edin. Dün akşam on dört Mayıs'ta arkadaşlar saat on sekiz gibi haber gönderdi. on milyon lot satacağım diyen arkadaşımız. Ondan sonra arkadaşlar vazgeçtim diye tekrar bir haber gönderdi. Yani hisse arkadaşlar eksi dokuz virgül doksan dokuz doksan sekizde kırk bir otuz ikide kapattı. Dün kırk beş küsürlerdeydi arkadaşlar. kırk bir otuz ikiye kadar düştü. Sonra arkadaşlar kırk üç seksen sekizi gördü bu haber gelince ama tabii ki hisse toparlayamadı. Tekrar aşağı doğru arkadaşlar yolunu aldı gözüküyor. Bakın ne diyor haberde arkadaşlar. Şirketimiz ortağı ve yönetim kurulu başkanımız Sayın Ahmet Yaşar Eşmekaya, tahtayı mahveden arkadaşımızın ismi. Kamu aydınlatma platformunda on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanan şirketimize sahip olduğu on milyon T L nominal değerli paylarını borsada satışı kapsamında borsada işlem görme niteliğine dönüşümü istenen vazgeçtiğini şirketimize on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde bildirmiştir diyor arkadaşlar. Yani ilk önce tahtayı aşağı doğru vurdurdu. Ondan sonra arkadaşlar diyor ki ben vazgeçtim, hadi bakalım oyun oynamayacağım der gibi bir durum. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani neticede adamın on milyon notu varsa on milyon notla arkadaşlar hiçbir şey yapmadan böyle aşağı basabiliyorsun. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.